Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Safa. Evet, bugün sizlerle bir tane yorumunu kim yazdığını onu söyleyeceğim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, yoruma Furkan Kara yazmış. İlhamiye kışkırtma videosu iki bekliyoruz dedi. Böyle Furkan Kara dedi arkadaşlar. İnşallah bakalım kışkırtma videosu iki yapacağım inşallah Kahveci İlhamiye kışkırtma videosu iki yapacağım arkadaşlar. Siz de izlersiniz, yorumları yazarsınız arkadaşlar. Bu kadar işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Beni de desteklersiniz. Beğenimi de atmayı da unutmayınız. Ve yorumları da yazmayı da unutmayınız. Ve bildirimleri de açmayı da unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.